Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlere sunta ve mdf arasındaki farkı anlatacağım. Mobilya alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Mobilya alırken sunta olması ya da mdf olması bizlerin kullanışını nasıl etkiler? Onu çok kısa aydınlatmaya çalışacağım sizlere. Önümde birkaç tane levha var efendim. Burada sunta ve mdf karışımı levhalarım. Önce mdf malzemesi tamamen kağıt ve toz haline gelmiş talaşın sıkışmasından sıkıştırılarak presleniyor ve mdf levhalar oluşuyor. Suntalem malzeme ise tamamen ağaç parçalarının yine talaş halindeki biraz daha irili ağaç parçalarının sıkıştırılarak preslenmesinden oluşuyor. Sunta ismi aslında ilk kurulan fabrikanın adı. Daha sonra bugün günümüze kadar sunta ismi o kurulan fabrikanın adından dilimize kadar ulaşmış. Aslında gerçek adı yonga levhadır efendim. Dayanıklılığı geliyor. Birçok müşterim sunta olursa kalitesiz olur, mdf olursa daha iyi olur gibi sorular var. İkisinin de yerine göre kullanım alanı var aslında. Bazı yerlerde mdf kullanmamız gerekiyor. Bazı bölgelerde suntalem malzeme kullanmamız gerekiyor. M D F'yi genelde bu şekilde dolap kapaklarımızda ya da yatak odası kapaklarında işleme yapıyorsak eğer mecburen bu şekilde mdf kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu malzemeyi istediğimiz şekilleri verebiliyoruz efendim. Bu malzemeyi bu hale getirebiliyoruz. Bu malzeme bu hale getirildikten sonra yüzey kısımları boya, zımpara, polyester son kat atılarak yorucu bir, yoğun bir işçilikten geçilerek tertemiz hale geliyor. mdf bu şekilde işlemeli olan tüm kapaklarda mecburen kullanmak zorundayız. Yani sunta olan malzemeye bu işlemeyi kesinlikle yapamayız efendim. İkinci en çok sorulan sorum. Sunta ya da mdf olduğunu nasıl anlarız? Malzememiz, mobilya almaya geldik. mdf dediler ya da sunta dediler ama nasıl anlayacağız bunu? Sunta malzememiz bu şekildedir fakat biz sunta malzemesine ince P V C, bunun rengi cevizse ceviz rengi, beyazsa beyaz, beyaz rengi yapıştırıyoruz bu şekilde. Burada da yapıştırılmış hali var. Yani suntada şu eki görebilirsiniz efendim. Bu haldeydi ama yapıştırılınca yüzeye P V C malzeme yapıştırıldı. Alican, kalitesi nasıl? Sunta mı tercih edelim, mdf mi derseniz yine ikisinin de kullanım amaçları yer yer farklı. Ön kapaklarda genelde ön yüzeylerde mdf kullanıyoruz. Bazı ürünlerimin iç tasarımlarını, iç dizaynlarını suntalem kullanıyoruz. Aslında burada beraber test edelim. Sunta ve M D F'nin vida dayanım gücü nasıl olduğunu hep beraber görelim. mdf malzeme evet kalite olarak güzel. İşçilik olarak zor olduğu için suntadan daha pahalıdır mdf mobilyalar yerine göre. Ama suntanın dedim ya yer yer kullanım yeri var. Bazen sunta kullanmak daha iyi olabiliyor.
Videoda da izlediğiniz gibi M D F malzeme suntaya göre vida dayanım gücü azdır efendim. Yani hafif çatlaklık oldu. Evimiz kira. iki kere üç kere taşıyacağız ve bu yatak odası kurulacaksa eğer iki üç kere farklı eve aynı yere vida sıkmamız birazcık zor olabiliyor. Dolap arkalığının montajını yaparken özellikle. Sunta malzemede ise gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çatlama ya da açma yoktur efendim. Peki mobilya alırken biz neye dikkat edeceğiz? Birçok doğru bilinen yanlış da olabilir. Şimdi kişiye göre suntayı ya da M D F'yi savunan arkadaşlarımız da olabilir. M D F daha kaliteli diyen olabilir. Sunta daha kaliteli diyen olabilir. Bu birazcık da firmaların üretim parkuruna göre de değişiyor. Fakat biz müşterilerimize neyse onu anlatmaya gayret ediyoruz. Mobilya alırken dolap kapağındaki menteşe sayılarına dikkat etmeniz lazım efendim. Dolabın kapağında iki tane mi menteşe var, üç tane mi menteşe var? Bu menteşelerin markaları, kaliteleri, firma arkasında duruyor mu? Önemli olan hususlardan bir tanesi. İkincisi, yatak odamızın komodin, şifonyer, dolap, tüm mobilya malzemelerimizin bağlantı elemanlarının kalitesi çok önemli. Minifixlerimiz, blumlarımız, o dolap üst ya da alt birleşim yerlerimizin bağlantı elemanlarının kalitesi çok çok önemli. Üçüncü önemli bir maddemiz ise P V C malzememizin kalınlığı ve yapıştırma düzeni. Sunta ise eğer bu malzemenin buraya kaliteli ve estetik olarak yapıştırılması gerekiyor. Bu malzemenin kalınlığı çok önemli. Bu malzemenin yapıştırılırken ki olan işçiliği çok önemli. Sunta ve M D F neden daha pahalı ya da neden daha ucuz sorusu çok geliyor. Hemen onu cevaplıyorum. M D F malzemede suntaya göre işçiliğimiz daha fazla. Sebebi ham geliyor, bu şekilde yüzeyler işleniyor, boya, zımpara uzun bir işçilikten geçiyor. Bu işçiliğin bir bedeli var tabii ki. Bu yüzden M D F olan ürünlerimiz suntaya göre bir tık daha pahalıdır efendim. Sunta neden daha ucuz? Hemen onu anlatıyorum. Bakın kalite olarak değil, sadece işçiliği M D F'ye göre daha kolay. Seri üretimi daha kolay. M D F'yi üretmek yüz takım daha zordur ama suntayı üretmek M D F'ye göre daha kolaydır. Fiyatı M D F'ye göre bu yüzden birazcık daha uygundur efendim. Sunta ve M D F'de renk seçeneği ikisinde de mevcut efendim. M D F eğer gerçek ceviz kaplamalı yüzey değilse bu şekilde desenlerimiz var.
Sunta ve M D F'nin yüzeylerine uygulayabileceğimiz yüzün üzerinde koyu ve açık renkli desenlerimiz var. Birbirinden güzel yatak odası modellerini buradan farklı renk kombinasyonlarında sizlere hazırlayıp sunuyoruz efendim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Videoyu izlemeye zaman ayırdığınız için, bizleri takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim.